Merhabalar efendim, günaydın, iyi pazarlar. Bugün 27 Nisan 2025 Pazar ve tüm ekip arkadaşlarım ve ben Nilgün Bakkaloğlu hepimizden hepimize sevgiler, saygılar. Güzel bir gün diliyoruz efendim. Çayınızı, ben kahvemi aldım bu sabah değişiklik olsun dedim. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız geçin ekranların karşısına ve geçtiğimiz haftadan bugüne benim aklıma takılanlar, kafama takılanlar neler oluyor ya artık bir durun ne oluyor falan ne kadar e, bu işler sürüyor ülkemizde. Hatta ve derler ya hani e, üstüne de tüy dikti diye bir de deprem oldu. Hakikaten bütün bu olayların üzerine bir de tüy dikmiş oldu. E, yani İstanbul'daydım. İstanbul'da evimdeydim. Evde yaşadım depremi ama kötü vurdu. Yani e, çok büyük sarsıntı biz yaşamamış olmamıza rağmen kötü vurdu onu da söyleyeyim. Ha, korktuk mu, valla korkunun necere faydası yok. Tabii ki hepimiz tedirgin oluyoruz ama yani işte ne yapalım doğal bir şekilde karşıladık. Çünkü doğayla e, karşı karşıya gelemiyorsunuz. Doğayla inatlaşamıyorsunuz. Doğanın üzerinde ta tahakküm kuramıyorsunuz. İnsanları yaptığınız gibi doğayla doğayı kullanamıyorsunuz ve doğanın intikamı çok ama çok acı oldu. Bunu da buradan size aktarayım. Şimdi efendim bugün biz neyi konuşacağız? İşte tabii ki deprem konumuz var ama depremle ilgili çok şey zaten neler oldu, ne yaptı, halk ne yaptı, nelerde eksiklik oldu, ne olsa ne olurdu. Efendim bilim insanlarının konuşmalarını günlerdir bunları dinliyorsunuz. Ama ben size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, ben Kanal İstanbul'un asıl depremin Kanal İstanbul'un o çılgın proje denilen Kanal İstanbul projesini vurduğunu düşünüyorum. Ee, ama bundan önce size daha önceki programlarda da söylediğim bir konuyu bir kez daha hatırlatacağım. Efendim biliyorsunuz ülkemizde birçok banka var. Ve bu bankalar eskiden bizim tanıdığımız çocukluğumuzdan beri gelen isimlerin önlerine işte biraz bir böyle yabancı şirketlere satılınca ne oldu? İşte i̇simlerin önüne Q'lar efendim X'ler efendim bizim alfabemizde olmayan bir takım harfler falan böyle eklendi. Değişik ama yine aynı şekilde devam ediyorlar hizmet vermeye. Tabii ki bizim de güvenmemiz gereken kurumlar, bankalar. Çünkü e, biliyorsunuz kredi kartı harcıyoruz ekonomimiz sıkıntıda. Borçlanıyoruz, o borçlarımızı gün günle takip ediyoruz, ödemek istiyoruz. Kredi kartı kullanmalarımız var, kredilerimiz var. E, kredilerin efendim bu e, politika kredilerinin artışından sonra işte e, kişisel e, normal banka kredilerinin de artış olduğunu da biliyoruz. Yani zor bir ortamdan geçiyoruz. Şimdi böyle bir ortamda yapıyorsunuz hesabını. Diyorsunuz ki işte kredi kartıma bu kadar para yatıracağım. Şuna şu kadar para yatıracağım. İşte şuraya şu kredim vardı bunu burada ödeyeceğim. Bu kadar benim geçimim olacak falan. Herkes kendi cebine göre o belli bir sürenin ya da bir ayın hesabını yapıyor. Nasıl geçineceğim diye. Yapıyor ama hiç beklemediğiniz şeyler oluyor. Neden? Şöyle ki kredi kartlarınızın Dikkat edin. Bakın buna çok dikkat edin ve bankalar bunu çok kötü kullanıyorlar. Bu sefer de isim vermiyorum. Israrla söylüyorum. Altını çize çize söylüyorum. Eğer 19 bin liranın üzerinde bir e, limiti olan bir kredi kartınız varsa 19 bin liradan fazla limiti olan bir kredi kartınız varsa siz bu oranda e, harcadığınız paranın yani, işte 150 bin lira limiti var. Ya işte 200-300 kağıt var benim limitim falan. E güzel harca ne güzel zaten gidiyorsun basıyorsun kartı alıyorsun basıyorsun kartı alıyorsun. Hiçbir sıkıntı yok kimse bir şey demiyor ama efendim hoş geldiniz güle güle tekrar bekleriz diyorlar hatta böyle kartlar şakır şakır basılınca. Ya işte o ay sonunda ya da işte ay başı ay sonu ne zamansa ödeme tarihimiz o ödeme günü geldiğinde size o yaptığınız harcamanın o limit miktarını eğer tamamını harcadıysanız şap diye yüzde ellisi yüzde altmışı önünüze geliyor. Bir kere %50'den eminim de 160'dan emin değilim. Bunu da bu şekilde ifade ederek geliyorum bize. Işte. Ben de gittim dedim ki yani ben zaten bir tane kredi kartım var. Pardon iki tane kredi kartım var. O iki kredi kartını gittim bankalara. Dedim ki ben 19 bin lirayla benim kredi kartlarımı fixleyin lütfen. Ben e, daha fazla buradan harcama karttan yapmak istemiyorum. Hani acil bir şey oluyor. Bir uçak bileti almanız gerekiyor. Büyük bir, bir şey satın almanız gerekiyor. Ufak tefek şeyler değil ama onlarda hadi kredi kartından hemen ödeyi vereyim üzerinde tabii öyle para taşıyamıyorsun ee, dediğin için bulunduruyorum ama maalesef iki seferdir başıma geliyor ve siz hiçbir talimat vermemeseniz bile sizin bir bakıyorsunuz ki kredi kartınızın limiti olmuş 150 bin lira. Şimdi arkadaşım bana sormadan bir de diyorlar ki talimat vermişsiniz. Hayır efendim ben talimat vermedim. Hele hele 150 bin liraya talimat vereceğim. Mümkün değil. Mümkün değil. Şimdi ben 19 bin lira diyorum. Siz bunu arttırıyorsunuz. Deyin ki ben düşürdüm krediler. Allah korusun. Düşürdüm. Bir şey oldu, kayboldu. Ya da numarası çalındı. Ve birileri gitti o 100-200 bin liraya harcadı benim kartımı. Ne yapacağım ben? Ben kendimi garanti almışım. Ben 19 bin lira diyorum kardeşim. 19 bin liranın üzerine benim kartım çıkmayacak. Bir de üstelik bunu telefonla falan, e, mobil bankacılıkla falan yapmıyorum. Şubeye gidiyorum. Talimat veriyorum. Gelmiş geçmiş bütün talimatlarımdan bunları silin diyorum. Ondan sonra yine bana aynı şey yapıyor. Şimdi bunu yapamazsınız. Yaparsanız da bu sefer bu başka bir şeye giriyor. Ben kendilerine de söyledim. Bankaya da söyledim. Bunu yapamazsınız. Bu siz eğer benden habersiz katakulli yapıp bunu ama sizin ta e, talimatınız. Hayır olamaz benim talimatım. Olamaz. Mümkün değil. Ha ben orada söyleyeyim mi acaba? Telefonu elinize alıyorsunuz. Tık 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 basarken, ay yanlış bir şey mi bastım acaba, bunu böyle mi yaptım acaba, böyle bir paranoya mı olacağız artık? Bu duruma mı geleceğiz? Yapmayın. Yapmayın. Biz eğer bankalara da güvenmezsek, biz ekonominin bir takım kuruluşlarına da e, güvenmezsek, ana damarlarına da güvenmezsek ne yapacağız, nereye güveneceğiz? Bu kadar güven kalmadı diyorsunuz. Yok efendim şuraya güven kalmadı diyorsunuz, buraya güven kalmadı diyorsunuz. Ev kiraları olmuş, uçuyor insanların cebine üç kuruş para girmiyor. Her gün enflasyonu atıyor Merve Mehmet Şimşek dünya devletlerini dolaşıyor. Abi biraz para bize verin Türkiye'nin çok ihtiyacı var diye. Ama Türkiye çok rahat bir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve e, Cumhurbaşkanı adayı CHP'nin e, Ekrem içeri attığı zaman içeri atar, atmak için 50 milyar dolar para harcayabiliyor. Demek ki para var. Demek ki emekliye de para verebilirsiniz. Demek çalışan kurumsal e, kişilere de para verebilirsiniz. Bu kadar rahat para paramız Bu kadar mı önemli bu adamın dışarıda olması? Allah'ım ben Ekrem İmamoğlu'yla ilk daha belediye başkanlığı seçiminden önce bir televizyon kanalında karşılıklı bir iki kere işte tanıtım. biliyorsunuz klasik seçim öncesi yapılan programlardan yapmıştım. Oradan tanıyorum. Bir sıkışmışlığımız vardır. Ama merhaba gittim geldim ah babam dostum değildir. Tamam benim bana hizmet sunduğu müddetçe bir İstanbullu olarak bana hizmet sunduğu müddetçe e, ben saygı gösteririm bir siyasetçi olarak. O kadar. Ay, görevini yapmıyorsa da benim babamın oğlu değil derim. Bunu da konuşurum. Bakın bunu da buradan konuşurum. Ama bir Türkiye Cumhuriyeti devleti 50 milyarlık bir e, döviz bazında 50 milyarlık bir parayı bu adam içeri girsin diye göze alıyor ve yok ediyor. Bir gecede yok ediyor. Neyse. Bankalar böyle. Aklınızda olsun. Kredi kartları limitlerinizi dikkat edin. E, ve çok fazla da dolandırıcılık yapıyor. E, kredi kartları numaralarınız çalınabiliyor çok rahat. Yurt dışından da çalınabiliyor. Birkaç kez başıma geldiği için söylüyorum. Yani böyle artık kart ya da telefon elime aldığımda korkuyorum. Ay çarpar mı? Nereye dokunacağım acaba? Aynen bu duruma geldim. Neyse bunu düzen size aktarmak istedim. Asıl söyleyeceğim şey, bugün asıl konuşacağımız şey deprem efendim. Ama depremin hangi yüzü? Hani biliyorsunuz bundan seneler seneler önce daha o zaman zannediyorum başbakanlı sayın Erdoğan geldi dedik bir çılgın proje var İstanbul'a böyle bir işte kanal açıyoruz kanal İstanbul falan aa herkesin ağzı açık kaldı nasıl olacak nereye gidecek efendim toprak nereye yığılacak ne yapılacak tartışıldı günlerce neler oldu tartışıldı mı şimdi ondan sonra da biraz böyle e, geri adımlar atıldı. Niye? Çünkü bilim insanları bu konuda bilim insanları uyarılarını ortaya koymaya başladılar. Gitmeyin doğayla kavga etmeyin. Doğayla inatlaşmayın dediler. Evet ve mesela o bilim insanları içerisinden deprem e, bilim insanı deprem konusunda jeofizikçi e, Sayın Naci Görür'ün bir e, açıklaması vardı. Kime? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a. Dedi ki Kanal İstanbul Kanal İstanbul dediğimiz işaret ettiğiniz yerde ve yapmayı düşündüğünüz yerde orada Kanal İstanbul'un o bölgesinde altta denizin altında faylar cirit atıyor. Yani üç tane beş tane şu kadar değil cirit atıyor faylar. Orası tam bir fay bölgesi. Yapmayın. Böyle bir şeyle girişmeyin. Başınıza dert alırsınız dedi. Evet. Bütün dünyanın gözünün üstünde olduğu İstanbul gibi İnanılmaz bir metropolde yaşıyoruz. Ama e, Erdoğan'ın da söylediği gibi bir zamanlar bizi İstanbul'a ihanete dedirtecek kadar birtakım takım da olan büyük bir şehir. Yaşamakta zor ama ayrılmakta zor. Burada doğup büyüdüyseniz, buraya yakınsanız, bu denizin kokusunu, boğazın kokusunu içinize sindirdiyseniz ayrılmak da çok zor ama o keyfi çıkaracak mali gücünüz var mı? Bu da yok. Şimdi böyle bir durum var, bilim insanı sadece bu değil. Bu Naci görür, bir işte deprem uzmanı ve bu konularda açıklamalarını yapıyor, faylar konusundaki açıklamalarını yapıyor ve diyor ki dert alıyorsun başınıza. Sakın ha, sakın ha böyle bir şey yapmayın. Şimdi e, fakat yok e, Erdoğan'ın bir şeysi var. E, herhalde böyle bilmiyorum neden, nasıl bir huydur. İnat taşıyor. Ben yapacağım diyor, yapacağım. Yapmayın diyorlar. Bir başka. E, siyasi görüş bilim insanı, siyasi sal, e, konudaki bir bilim insanı da diyor ki bakın diyor, siz diyor e, Türkiye'de o Kanal İstanbul'la Trakya'yı ayırırsanız çok ciddi bir sıkıntıya düşürürsünüz. Neden? Bir kere oraya ulaşımı sağlayamayacaksınız. Nasıl ulaşımı sağlayacak? Nasıl yani biz gidemeyeceğiz mi? Köprüler yok mu diyeceksiniz. askeri ulaşımı sağlayamayacaksınız. Bir diyor. İkincisi Trakya'da o Tekirdağ, Edirne, bütün o Trakya, e, Kırklareli, o bölgede son derece bereketli, gerçi çiftçiler ne yapsın zavallılar da, e, son derece bereketli toplaklar var. Bunlar da o tarafa gidiyor. Ve İstanbul'un tam ortasında şöyle bir adacık yaratıyorsunuz. Bu da çok sıkıntı dediler. Ha bunlar biliyorsunuz, biliyorsunuz bir de şöyle oldu. E, tabii şimdi orada Kanal İstanbul lafı edince, düşünebiliyor musunuz? İstanbul'a yeni bir boğaz açıldı. Tam bir rant kapısı. Tam bir rant kapısı. Nasıl? Ay kim istemez ki o kanal İstanbul'un kenarında şöyle bir evim olsun kanala denize e, nazır oturayım akşamları koyayım çayımı elime falan böyle keyif yapayım falan. İstemez mi? Herkes ister. Herkesin arzusu. Ha bu konumla çok ilgiyle bakanlar da her şeyden önce de Arap e, vatandaşlar, A Arap Arabistan, Suudi Arabistan'dan, Arap Yarımadası'ndan olan kişiler İstanbul'un bu güzelliğine hayranlar. Ve tabii ki rant kapısı deyince de Arabistan'da bu evlerin, bu yerlerin, bu arsaların ve tarlaların satış kısmı var. Nasıl satılıyor? Nasıl satılıyor biliyor musunuz? Reklam filmiyle satılıyor. Kim yapmış? Kim oynuyor bu reklam filminde? Recep Tayyip Erdoğan. İzleyelim mi? Evet. Evet, bu gördüğümüz reklam filmi Arap televizyonlarında başka versiyonları da var. Şakır şakır oynuyor. Ay ne yapsak acaba kaç paradır alsak mı diye. Arap'ta para çok. Nasıl olsa e, Suudi Arabistan, işte Arap, Arap Yarımadası falan e, petroller bilmem neler. O şeyhlerin şıklarını o şey aldı ben almasam olur mu şu aldı bu almasam falan falan. falan. Yani böyle şeyler mutlaka oluyordur. Fakat fakat şimdi e, e, bu, bu insanlardan yani tamam Arap Yarımadası'nda buraya özeniyorlar falan dediğimiz insanlar e, aptal mı? Şimdi görüyor deprem oldu ve burada bilim insanları diyor ki çatır çatır altı diyor fay kaynıyor diyor. E, altında diyor faylar cirit atıyor diyor Naci diyor. Yani ve bunlardan bir tanesi buradan yer alır mı şimdi? Vallahi bilmem. Ama ama almış olanlar var mı? Bazı iddialara göre evet almış olanlar var. Daha önceden almışlar. Ve bunlar önemli isimler, marka isimler, üst düzey isimler. İddialar böyle. Peki onlara verilen bu sözler var. Acaba Erdoğan o yüzden mi cayamıyor? Ya olmayacak bu iş. Yapmayalım biz bu işi." demiyor. Ya da bilmiyorum nasıl bir inat uğruna mı? Yani inadına ben bunu yapacağım şeklinde ısrarı nedendir? onu da hakikaten anlamış değilim. Evet yani inanın çok e, garabet bir durumdayız. Çok kötü bir durumdayız. Ama benim gördüğüm ve müthiş umutlandığım bir şey var. Hani diyoruz ki birçok programda da konuştuk böyle. E, bir korku cumhuriyeti var ülkede. Aman ağzını açma bir yerde bir şey söyleme. Aman çok fazla konuşma. Başına iş açılır. Şöyle olur böyle olur falan filan. Gazetecilerin halini görüyorsunuz işte e, efendim eee İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin halini görüyorsunuz, başka belediyelerin halini görüyorsunuz gibi gibi laflar ortalarda uçuşuyor. Ama öyle bir şey oldu ki geçtiğimiz günlerde. Yani bu Ekrem İmamoğlu'nun içeri atılması dönemine mi denk geldi, o son damla mıydı bardağı taşınan onları da bilemeyeceğim ama bizim halkımız, milletimiz korku duvarını aştı. İşte o korku duvarını aşınca iş değişiyor. Korku duvarını aşınca işin şekli değişiyor ve ee, çocuklar, gençler ne istediklerini bilenler doğru kendini yetiştirmiş hakkını arayan bir millet olduğumuz için bunun da arkasında durmayı biliyoruz. Ve ben size bir şey sorayım mı? Çok güzel günler gelecek. Çok güzel günler yaşayacağız hepimiz. Hiçbir zaman kötü olmayacak. Ve attığımız her adımı Allah insanlara bir akıl vermiş, bir mantık vermiş. İşte aman kader bu bilmem ne. Hayır efendim. Onu bir kenara koyayım. Sen, yok amiyane söyleyeceğim. Çok özür diliyorum. Allah sana bir akıl vermiş. Burada da bu dünya üzerinde de depremi de var, yangını da var, şusu da var, busu da var ya da belli olaylar var. Bu olaylar karşısında ne yapmalısın? Ay benim kaderim buymuş deyip oturacak mısın? Bakın en büyük, ben size şunu söyleyeyim. Ee, gücü eline geçiren durmaz. Karşı Birileri gücü eline geçirip ve sizin üzerinizde hegemonya kuruyorsa o insanları durdurmanız mümkün değil. Ha, aman efendim canım işte böyle bilmem ne. İşte susup itaat eden, ay susayım da bana dokunmasın, bana e, bir şey yapmasın, hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın misali yapanlar. Dünya üzerinde örnekler var. Afganistan'ı gördük mesela. Seslerini çıkarmadılar. Sonra insanlar uçakların tekerlekleriyle uçak, uçakta asılı gitmek. Yani havadan düşerek ölmeyi tercih ettiler. Vatanlarından kaçmak için. Yani bunları hep görüyoruz. Bir akıl var. Yine söyleyeyim. Amiyane bir şekilde söyleyeyim sözümün sonunda. Hani Allah yaradan Rabbim bizim hepimize akıl vermiş, mantık vermiş. Ama ne demiş? Eşeğini sağlam kaza bağla sonra bana emanet et demiş. İyi pazarlar hepiniz. Hoşçakalın.